Selamlar, selamlar YouTube. Bu görmüş olduğunuz Massey Ferguson iki yüz seksen beşlik Uzel'in tanıtımını yapacağım. Bu traktör Perkins A dört nokta iki yüz kırk sekiz versiyon motor kullanıyor. Hava filtresi iki yüz seksen beş. Şu an bu yetmiş beş ile seksen beş beygir aralığı bir motor bulundurur. S demek buçuklu, buçuklu ve tam vites aralığı bir kademeli. Kademeli model demek. S yazmazsa sadece takviye seriyeli normal, normal bir şanzıman bulundurur. Bu egzoz manifoldu. Egzoz manifoldun sökülüp takılan civatası. Egzoz susturucusu. Mazot filtresi. Mazotun havasını aldıran otomatik şamandırası. Şarj dinamosu. Bu traktör dört piston. Bu hidrolin pompası tesisatı. Bu ise hidrolin filtresi. Marş motoru. Bu ise enjeksiyon motorun yağ, yağını koyulan kısım. Motorun yağ seviyesine bakılır. Bu ise yağ filtresi. Bu ise egzozun soğuk üfleyen tesisatı. Karter. Bu yüz on altı doksan beş motorun marka kodu versiyonu. Arkada iki, iki ek adet ağırlık. Pullu indirip kaldıran yan kol. Bu ise römorkun takılıp takılıp salınan bir orta bağlantısı. Bu ise kuyruk milinin muhafazası. Buradan bir köpek dişi lokma anahtarla sökülür, takılır. Bu ise pulluğun sıkıp gevşetme ayarı. Tepe lambası. Gaz pedalı, fren pedalı, fren pedalının ayraç mandalı, diferansiyel kilit pedalı. Bu ise el gazı. Buradan Bu pulluğun indirip kaldıran derinlik derinlik ayar, hassasiyet ayar. Bu ise dampere damp, dampere tesisatı açar. Buradan üstünde yazıyor zaten. Exit çıkış, birinci çıkış, sıfır devre dışı. Buradan ikinci ikinci çıkış olarak üstünde yazıyor. El freni, kapı bayağı şey. Debriyaj pedalı. Bundan sonra bu kuyruk milinin vites kolu. Geriye kend, geriye motordan kend, ileri ileriye böyle ittirince arka tekerlekten devralır. Sağdaki vites kolu takviye, boş, pardon, seri, boş, takviye, bu tam, boş, buçuk, bu ise ana vites. Geri bir, iki, üç. Devir, devir saati, hararet göstergesi, mazot göstergesi, zaten talimat. Ondan sonra bu sağ sinyal, sol sinyal ortada söner. Bu dörtlü. Ondan sonra bu çevirince far, basınca korna. Bu ise motoru stop ettiren bir cikle pimi. Bu kontak.